Adım Mehmet Nasır. Telafer'den geldik Sino'ya, Sino'dan da buraya geldik. Şahsi silahımız vardı. Peşmer geldi bizim elimizden. Ne varaka verir döndürmeye, alır gider. Olmaz böyle. Bir tek silahımız var oldu. Sözümüze himayet eyletmeye. Ama tayyar burayı kas veriyor. Aileler, çocuklar yığılıyor, sabranamadık, çıktık.
Biz Türkiye'den bize yardım istiyor. Çevik bize yardım getirsinler. Eğer bizi Türk görmüşseler, bizi bir insan görsünler. Her kimse beni eşidir. Sayın Recep Tayyip Erdoğan beni eşidir. Sayın Abdullah Gül beni eşidir. Sayın Kılıçdaroğlu eşidir beni. Bir el olun. 1 milyon Türk ibada oluyor şimdi Telafer'da. Telafer'in etrafında %100 Türk olan, %100 Türk olan, %100 Türk olan, bizim daha başka hiç kimsede bir adavatımız yoktu.
Yorulduk, acizlendik, bizim çıktı haddinden. Yeter, 10 yıldır bu aileler humsu şari'te kaça kaç, bağırıklıdır, bağırıklıdır, böbrek ameliyatı istiyor, eşkal istiyor, çıkamıyor. Biz istiyoruz hayat, yaşamak istiyoruz.
Bizim talabımız bu yenge gelecek hacet gelse istiyor. Babamız Türkiye'den özü gelsin bize veza'lasın. Özün vermesin evladı ellerine, onun bunun evladı humsunu kalgısın telde satsın özünü suxsavda cebine parasını koysun. İstiyor babam Türk gelsin özü bize evladı. Yıksın şaat afarı amzadasını özü veza'lasın özünü. Değmesin bu falan da bu fıstan da özünün eline vermesin evladı. لأنه kalmayıp da adalet bu beledde. Adalet yoktu içinde evladı. Her kişi deyi men fukaraya balangaza yoktu bakış.
Allah kaçtık, ölümden kaçtık. Vuruyla, kasfiyeliydiler bize. Avonat vuruydular bize. Kerep yok, su yok. Uşaqlarımız bəhdillənibdi. İni kaçtık ölümden. Geldik burada işte bak halimize. Üstümüzdeki portalda bir şey tanımıyor. Ne su var, ne kerep var. Kartonda yatıyor.
Derdimiz çoktur. Derdimiz çoktur. Dilimiz Türkmendi. Bizi kavalıyla. Her gitse kavalıyla. Siz Ütmenlisiz. Her gidelim. Her gidelim.